Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Safranbolu map'iyle, rekabet moduyla karşınızdayız. Saçma sapan bir giriş oldu ama olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, bugün de elitleri busluyoruz.
Kankam, senin oraya rakı içmeye geleceğim ya.
Benim adam blokladı.
Gel gel. Var bir rakı. Oğlum mid bakan yok.
Kısa başı. Kısa başı kısa girdi. Kısa girdi bir. Kısa girdi bir.
İlk kan.
İlk kan.
Bekle abi. T-base var.
Oğlum, oğlum adam uzun uzun midi arkaladı.
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
Yok mu bir TK'mız? Maçlar başlamaz. Kısa girdi galiba.
Kısada ben varım abi.
Mid. Ah be, tünele yatmış. Tünel shift oynuyor Kemal. Kemal B'ye girdiler oğlum.
Diğeri
Biri de önünde. Tünelden çıkacak bu da. Shift oynuyor. Üst tüneldeydi.
kuruyor bile.
Helal sana evlat.
Zula kazandı.
Gel ki.
Adam vuramayan da.
Ama adam bir baktım L'ye atlamış beni vuruyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Dedim ama kısa kısa yürüyor dedim ben size.
Yok adam uzundan geldi.
Şeyi yakalayamadım. Kısa yakalayamadım da. Uzunu yakalarım dedim.
Uzundan nasıl gelecek oğlum?
Bomba yedim, 10 canım var.
Yapma abi. Cici cici.
B B B. Ya 10 can kaldı.
Cici abi. Kırık var.
Bu şarkı
Öldü. Bak oğlum oradan gözünü seveyim bak. Yorma beni hadi. Hadi bak.
Ya çöpe yatmış adam çöpte. Uzunu kes.
Vallahi mı? Bakayım abi. Yakından duydum ben sesi.
Alt tünel.
Ben üstleri kapatacağım.
Kemal pingi var adamın. Bas üstüne alırsın, pingi var.
Ondan korkuyorum ya abi ben de. Pinkli mikli yanlışlıkla vurur bizi diye. Baksana.
<laughs> timing böylesi ya.
Artı 3. Artı 3 AK uçuyor ya maşallah. Arkadaşlar Zula oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Lütfen artı 3 AK kullanınız. Artı 7 AUG'dan artı 7 silahlardan daha hızlıdır.
Bomba kuruldu.
Kapı ya. Ghost baby ya.
Tam bir kör.
Kör değil sağ.
O da var tabii.
Hadi hadi gözlerin görmüyor. Kulakların da mı duymuyor?
Selamun aleyküm.
Ve
Aleykümselam evlat.
Evet selam.
aleykümselam kanka.
Aynen.
Evlat neredesin sen ya?
Aynen kanka, benim kulaklar da duymuyor, göz de görmüyor.
Kanka bizim takımdaki bir şey var.
Gladio kazandı.
Arkadaş var. Şimdi bir videoda Bahadır abi küfür etmek istemiyorum. Bir adam var.
Bir ormancı var arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Helal lan or.
Or.
Bahadır abi ne yapıyorsun?
Uzun yakın alacağım.
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ben niye vuramadım?
İki kişi.
Abi ben geliyorum satmaya. Olur mu?
Olur.
Gel kanka, ayıp ediyorsun.
Çöp var bir tane Kemal.
Abi ben uzundayım. Uzun bir düştü. Bir tane daha var ya. Yemedi bombamı. Traktör arkasına dikkat et Bahadır abi. Öldü tamam. Kaçmış. Topuk yaylası olmuş o.
Bir kişi kaldı.
Helal lan or.
Oh yeah baby baby.
Körü. Tövbe estağfurullah ya.
Zula kazandı.
Kemal be az be.
Helal lan yar. <laughs> Aha.
Abi ama hak ediyorlar
Heh, 4 kişi kaldı.
Bomba bölgelerini koru.
ya.
Süper oldu arkadaşlar.
Tamam, bir tane bot düştü, iyi.
Bir de smoke at Bahadır'ı kudur.
Biz 3 kişi oynuyoruz zaten bu oyunu.
Aynen.
Oğlum çık. Bak
Kafama bomba attı kısa başı ber.
Mer başım abi eleman.
tünel var. 50 canım var kapıdan 7.
Helal ki A boş. Dedim bir noskop gider mi acaba? Şaka şaka scuba açmayın. <laughs>
Kısa geldi Kemal.
Şaka lan.
Evlat kısa geldi.
Bizim mal mı sizden ses veren?
Tamam.
Ve timingi bir tane var abi.
Kaç kişi ya?
Kısa girdi.
Bu onu vuramaz abi. Sen City'ye gel bence.
Bir tane biri tünel girdi.
Biri tüneldeydi oğlum.
Aynen aynen, tünel açıldı. Sana doğru geliyor.
Üst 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 B giriyor.
Gel.
Gladio kazandı.
Tüh.
Ah, ah.
Şu an sinirli bir Shadi var.
Bomba bölgelerini koru.
Bir kısa boost alabilir miyim lütfen? Bunlar kaşındı da.
At abi arkadaşım.
Alamam.
Tarama lan or.
Peki sağ ol.
Vardır başka Yiğit abi. Geldim yardıma.
Tünel var var var. Al içinde patlatır.
Şunu da al içinde. Okey.
Alt tünel kaçtı kanka ya. Benim 10 canım var.
Aynen. Sen kal abi istersen. Ben bir bakayım. Mid taraflarına, mid sularına. Mid'de neler oluyor, neler bitiyor sayın seyirciler. T-base boş. Uzun da bizim.
Evlat alt tünele girsene. Helal.
Öldü.
Bir tane daha vardır. Dayanamaz bakar. Baktı. Vuramadım. O da beni vuramadı ama. O da öküz çıktı. Ben de öküzüm. Üst tünelde. Sis attı alt tünele. Yaldır yaldır giriyor bizim mal.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Sen o kili hak etmiyordun paşam.
Gene aynı boku yediniz.
Kusura bakma.
Bıçak atacaktım.
Bomba bölgelerini koru.
Gene bıçağımı çaldınız. Neyse, intikam acı olur.
Kimse demedi ki. Kimse demedi ki. Kimse demedi.
İntikam acı olur.
Demedim mi abi?
Tamam hadi öyle olsun.
Dedin de ben mi salmadım?
Uzun iki.
Mid var bir.
Uzun fena girdiler.
Mid var bir.
Traktör arkası var, kör görmüyor kör. Kör görmedi kör.
Vallahi mı?
Vallahi görmedi.
Bakayım.
O değil lan, o traktör değil.
Göstermiyor traktör arkası. Ha. Adamlar kısa girdi bu arada ya.
Kemal uzun girdi oğlum.
Biliyorum abi. Ben ne yapayım, uzundan gidersen beni yerler onlar.
Ha, arkalıyor mu? Tamam. Tamam.
Bomba kuruldu.
Kemal bu arada teksin. Bunu unutma. Ha, aşağı atladı lan.
Ölme babam ölme. Aşağı düş bir de.
<laughs>
Bir de aşağı düş. Üzerine hala ölme.
Bak şeyde atıyor aynen.
Zıpla bir daha. Zıpla.
Kısa buraya. Hars diye vurdu vallahi. Ay.
Uzuna duydum ama.
Sürem kalmadı.
Helal.
Helal lan.
Kemal.
Gladio kazandı.
Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum Kemal. Niye biliyor musun? Az uyuyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Yok ya.
Hıyarlar az mı ya?
<laughs> Şadi adam vur lan. 3 adam ne?
Kanka kaçtır bomba ölüyorum biliyor musun?
Kaçtı.
Adamlar bana oyun oynatmış.
Bizim şeyi arkadaşı kısa da deldiler. Kısa açıldı. Öldü.
Kendi base'i 2 yatıyor. Aferin oğlum, yatın. Yatın oğlum.
Adam mide girmiş. Dayımın oğlu.
Kaçtı ki.
B'ye gittiler.
Helal.
Bomba kuruldu.
Oğlum ben safran sevmiyorum bir de o yüzden vuramıyorum ya.
Harika.
Safran sevmiyor musun?
He.
Safran sevilmez mi ya?
Ezber boktan map ya.
Ne alakası var kardeşim?
Oğlum Dust 2 işte.
10 numara işte.
Ezber oğlum ezber.
Yok bunu. Aman tanrım.
Gladio kazandı.
Of.
Of.
Bölgelerini koru.
Ben midden show maskonu oynayayım ya. Çekilin. Evet, adam bizi show maskon yaptı. Kısa girdi.
Harika, uzun da giriyor. Yedim.
İyi lan. Basma tarafında zevkli olacak.
Sorma abi ya.
<laughs>
Çok eğleneceğiz.
Tabii oğlum.
Gelin canaz.
Bizim mallar gidip bomba falan kuracak yanlışlıkla. Ondan sonra tutamayacaklar. Ölecek, eli verecekler.
Bomba kuruldu.
Kemal, sana hain pusu düzenlediler ama. <laughs> Bak sırttan da bakıyor, bak bak. Erkeğe bak.
<laughs>
Gladio kazandı.
Ben niye oynayamıyorum?
Bomba bölgelerini koru.
Ya sen ya ya.
Dua etsinler enter bug'ına girdi bak.
Bu sefer onlar 3 oldu.
Allah şahit dua etsinler enter bug'ına girdi. Kısa yedi. Ölecek bizim mal. Bak bak bak. Ölümüne koşan ilk insan. Geber lan.
Bir kişi kaldı. Üç kişi.
Sinir oldum ya.
Zula kazandı.
Hele şükür ya.
Devre. Roller değişiyor.
Ele aldık.
Bombayı kur ve patlat.
Evet gençler.
İki geçti. Alt tünel tarafı. Aa.
Ya çıkamadım ya. Öldüm.
Aa boş. Bizim adam girdi ya.
Kuruyor lan, kuruyor. Bak dediğim olacak ha. Hadi koş.
Ya yanlışlıkla bomba kuruyor herif.
Bomba kuruldu.
Bizim adam da bana sıkıyor mal herif ya.
Bak ölecek şimdi. Adam kısada. Gitti geldi.
Ey geldim be.
Eli gitti. Tam da dediğim gibi oldu.
Adam önde ölüyorum kanka, böyle bir mallık yok ya.
İyi bombayı tutamadım. Eli aldım.
Of. Biliyorum adam.
Zula kazandı.
İsmini şimdi.
Evet. Nice lan.
Bombayı kur ve patlat.
Bak şimdi abi seyret. Enter bug'ındayım ama yazı yazdım.
Hızlı mesaja mı yazdın?
Hı hı. Sinir oldum.
He?
Sinir oldum.
Değil mi öyle yaptın?
Öyle yaptım vallahi, sinir oldum adamlara. Ya kapıya kırık.
Taktiği nereden veriyor ki oğlum?
Chatten yazıyor ya.
Bir kişi kaldı.
Nerede?
Kısadan üstüme atladı. Alt tünel girdi. Bizim adam A'ya kuruyor.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Oğlum bunlar ses de kasamıyor. Niye şifre giriyor ki?
Bombayı kur ve patlat.
F5 F6 atayım mı?
İlginç adamlar ya.
Abi.
Ne? B yok, B yok, B yok, hele yok. Biri var, öldü.
F, F, F5 F6 makrosuna ne koydum merak eden var mı?
Ne koydun?
Çok fena. Yani direkt ana bacı değil de, ana bacı değil de yani.
At.
Direkt şöyle hatta.
Uzun geliyor. Uzun geliyor bak şimdi.
<laughs> Tamam.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Pardon beyler ya, makro. Bot ke kill aldı.
Zula kazandı.
Yardım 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 ne olur Allah rızası için yardım.
Bombayı kur ve patlat.
B1.
Ölecek o, hazır mısınız? İyi oldu.
Bu kim lan? Tüh. Keşke ölsen.
Adam B'de, adam B'de.
Bak şimdi abi. Olayı seyret.
Bomba kuruldu.
Şadi inşallah ölürsün amin.
Niye lan?
Ben vuracağım.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
14 vurmuş hala ben vuracağım diye.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Kanka vallahi ben safran beni çok darlıyor ya.
Evet, bugün de sırtımız ağrıyor. Bugün de sırtımız ağrıyor Şadi'yi buslamaktan.
B2.
Tek tek yalan söyleme.
Kırmızı 2 oğlum, kırmızı da yok bak. Ha biri ölmüş la, pardon.
<laughs>
Adam şeyde önünde önünde Bahadır abi önünde direkt.
Gör.
Bahadır abi kör oldu. Çözme çık.
Ölmedi lan.
Abi iki mermideydi adam. Aa bıçak geliyor.
Yok lan, bir sürü değildi onun.
<laughs>
Bak ben de bizim adam san.
Bıçak atalım. Yiğit abi.
Oha bak bak bak. Sizde böyle oluyor mu?
Bakıyorum.
Aşağı düşüyorum şu an.
Bomba kuruldu.
Hayır.
Yemin ediyorum aşağıda sallanıyor.
Ha, bombaya bak.
Gördün.
<laughs> Be, gördün mü bak canı bir.
Yiğit abi tek bu arada.
<laughs>
Nasıl ölmedi lan, kafa çek.
Eyvah, bizim adama bak ne yapıyor.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Şöyle.
Harbiden eyvah birader.
Hadi bakayım.
Kemal bizi de paylaş, bizi de paylaş.
Aa. Kanka of, canı kaç kaldı acaba?
Net.
Taktik verme birader.
Sektöre sen de katıl.
Bende de bunlar varmış.
Oğlum beni de yapın ya. Beni de paylaşın. Şadi sen benim ismimi yaz. Bahadır Uçar.
Zula kazandı.
Ha, adam bombayı çözmedi. <laughs> İlginç.
Bombayı kur ve patlat.
Şadi görüyorsunuz arkadaşlar.
Mid'den bakıyor. Hit yedi. Post baby oyundan ayrıldı.
Lan ortada açıksın, tek yemedi.
Evet.
Süper oynadık.
Dur.
Gördün mü Kemal?
<laughs>
Görden Mert gibi yani ben bir de bakayım da.
Evet, bir körle bakalım.
Gladio kazandı.
Bakayım kaç canı kalmış.
Ben bir de bakayım da diğer mid'den bir şu.
40 canı kalmış.
Bombayı kur ve patlat.
Evet arkadaşlar, Safranbolu mit nedir?
Şimdi hazır mısınız? Mid'den bakalım. Allah rahmet
Nasıl bakılır? Şimdi arkadaşlara gösterelim.
Baksana bir daha. Yar. B2 bu arada.
Aynen. A'da 2. Double door. A tek diye tahmin ediyorum ben.
B1 düştü.
Bir tane daha var abi. Kapı tarafına dikkat et.
Kırık.
Kırık mı? Hani?
Dışarıda dışarıda. Öldü.
Bir kişi kaldı.
Kör kurşunlara gelesiniz hemen.
Bıçak atalım ya. Az evvel bıçak deniyordu mallar.
Gelmiş arkamdan, ben de bizim adam sandım.
Bomba kuruldu. Tam kafadan Zula kazandı.
E bıçak mı?
Atacaktım da yazıktır.
Maçı kazandın.
<laughs>
Tabi lan. Sıralamaya giremen de ne bileyim yani. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, bugün de şamar bam ettirdik.
Acıma yetime döner vurur.
<laughs> Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Videoyu izleyip beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz.